Evet. Peki bir de vefat etmiş. Allah Teala akrabalarımıza, yakınlarımıza, onlara da gösteriyor mu? Bizim yaptıklarımızı, amellerimizi. Onlara da gösteriyor. Müminler görüyor. Şimdi vefat etti. Anam öldü benim şimdi. Benim iyi bir amelimi görüyor mu, görmüyor mu? Gösteriyor Mevla. İyi kötü. Bakın Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. İnne amalekum tu'radu alâ akâribikum ve aşâirikum minel emvât. Sizin amelleriniz yakın akraba, uzak akraba, aşiret, kamu kabilenizden olan vefat etmiş ölülerinize gösteriliyor. Bu da şimdi öyle. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gösteriliyor? Amellerimiz anamız, babamız ölmüşlerimizde de gösteriliyor. Fe inkâne hayran istebşerû bî. Görürlerse ki oğlum namaza gitmiş, cemaata gitmiş, oruç tutmuş, zikretmiş, şükretmiş, seviniyorlar. Niye onlar da kazansın diye. Ve inkâne gayra zâlike, eğer yanlış ameller görürlerse kâlû ne diyorlar? Allahümme lâ tumittum hattâ tehdihum kemâ hedeytena. Ya Rabbi bizi hidayete erdirdiğin gibi onları da doğru yola kavuşturmadan öldürme. Onları da doğru yola kavuşturmadan, hidayete eriştirmeden öldürme diye bize dua ediyorlar. Allah Allah. Bu da çok önemli bir şey ya. Şimdi benim annemin mesela benim bir yanlışım ona gösterildiğinde kabrinden dedemin, nenemin, yani bunlar da iyi insanlar idi. Mesela böyle bir duasını alıyor olduğumu bilmem bile şu anda bana bir kuvvet verdi yani. Ben mesela bu şuurda biraz değildim. Bu hadis-i şerif ben yazdım, ben ettim ama akılda kalmıyor. Bazı şeyler unutuluyor. Şu anda salih insanlardan, kıymetli insanlardan, duası makbul insanlardan ölmüşlerimiz var. Hepimizin vardır, ailemizde insanlarımız vardı, geçmişimiz. Bak bize dua diyorlar. Ya Rabbi diyorlar, onları da hidayete erdirmeden öldürme. Demek ki bu duanın neticesinde inşallah ufak tefek yanlışlarımız olanlar veya büyük yanlışlarımız olanlar bu duaları almak suretiyle, imanımızın bereketiyle ölmeden hidayet bize de nasip olacak inşallah.